Keşke daha fazla vakit geçirseydik onunla. Keşke daha önce bulsaydık birbirimizi.
Çok detaylı bir rapor olmuş Suzan. Eline sağlık, çok beğendim.
Rica ederim. Görevim.
Beni ne zaman affedeceksin Suzan, öğrenebilir miyim?
Affetme gibi bir durum söz konusu değil. Bir problemim yok çünkü.
Emin misin? İki haftadır başını kaldırıp yüzüme bile bakmıyorsun. O gece aileyle neden o yemeğe katılmak zorunda kaldığımı, neden seni arayamadığımı anlattım sana Suzan.
Bence gerçekten bunları artık daha fazla konuşmanın bir anlamı yok. Benim kırgın ya da kızgın olduğum bir durum yok çünkü. Yani sen açıklamanı yaptın, ben de anladığımı söyledim. Uzatmayalım. Konu kapandı.
Peki öyle olsun. Kırgınlık ve kızgınlık yok diyorsan ben de bir daha bu konuyu açmam.
Sevinirim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Suzi. Ne oldu kız? Ne oldu? Ya Suzan ne oldu? Adam hala boşanmadı diye trip mi atıyorsun? He?
Akif işine bak.
Ya bırak Allah'ını seversen. Hep iş hep iş olmaz ki ya. Takılıyoruz azıcık.
Takılma sen. Beni rahat bırak yeter.
Suzan bak. Bazen bana da böyle oluyor biliyor musun? Yani canım sıkkın oluyor, moralim bozuk oluyor. Kızgın oluyorum hatta. Öyle zamanlarda ne yapıyorum biliyor musun? Böyle kapıyorum gözümü. Böyle benim neşemi yerine getirecek şeyler düşünüyorum. Komik şeyler düşünüyorum mesela. Geldi. Vallahi geldi. Komik geldi bak. Geldi. <laughs> Ben büyüyünce Cücel Özkaya olacağım. Aman da sen Cücel Özkaya. <laughs> Söz, söz, söz vallahi. Ayla ile konuşacağım ben. Önümüzdeki yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne soyadını sana versin he mi? <laughs> Ne bak.
Allah seni bildiği gibi yapsın Akif.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.